Shorty fell in love, now she doing all my drugs, yeah, I'm standing in the club like little mama in my eyesight. She gon' home with me tonight, 'cause we connect like Wi-Fi, yeah, on the table.
Merhaba arkadaşlar, ben Bedirhan, bugün ilk videomu çekiyorum. <clears throat> Kusura bakmayın videoda fazla konuşmazsam, direkt konuya girdim ya. Konu bu değil. İlk videom konu. Konu ilk videom. Evet, şu anda video izleyen herkesin beyni yanmış durumdaydı. Ve Bedirhan bir daha onları düzeltemezdi. Biraz kendimden bahsedeyim. Adım Bedirhan. Soyadımdan size ne? 13 yaşındayım. Sesim fazla kalın geliyor olabilir. İlk YouTube videom bu. Videomu beğenirseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tutturamadım yolu ya. Evet arkadaşlar, drag click sesini duymuşsunuzdur. Drag click yapabiliyorum ama aldığım GPS değeri 4. Bu GPS değerini dünyada kimse almıyor arkadaşlar. Battlesnoop bile almıyor. Böyle bir şey GPS değerine. Ondan videomu beğenirseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı açmayı unutmayın. Ne oluyor? Ho, alo. Bu arada arkadaşlar, o oynadığım client'ın adı, sunucunun adı falan hepsi açıklamada olacak. Texture pack'i üşenmezsem texture pack'in linkini koyarım. <clears throat> Şimdi Allah'ım inşallah düşmem. Klavye sesi geliyorsa kusura bakmayın. Şu anda ben oynayamıyor durumda gibi bir şeyim. Bu arada yeni girdim oyuna. Shader Pack kullanıyorum. Arkadan sesler falan geliyorsa kusura bakmayın. Çocuk bağırma sesleri mahalleden geliyor. Mahallenin keko veletlerinin sesi. Normal sihirli babamın sesi geliyorsa o da kardeşim telefondan izliyor. Bu arada arkadaşlar birkaç gün boyunca video gelmeyecek. Ondan kusura bakmayın ama eve geri dönünce telafisini yapacağım o videoların. Her gün bir video atmaya çalışacağım. Şunu şey yaptık, tamam. Sonra şuradan.
Aga dur dur dur, vurma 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 vurma. Uf, o nasıl bir PvP'di la? La. La bize her yer. Tamam durun. Şimdi sırası değil. Video saatlerini bilmiyorum arkadaşlar. Her gün işte video atacağım. Video saati falan yok bizde. Bizde direkt video. Çek yükle. Çek yükle. Bir dakika, ben bunu video bitmeden bulmaya çalışacağım ben bunu. Şimdi şuradan şunu alalım. Merdiven taktiğini yapamıyorum. Yapamazsam kusura bakmayın. Şöyle. Bizim önümüzdeki arkadaşı bitirmemiz lazım derken adam bizim yatağımızı kırdı. Mükemmel bir atlayış. <clears throat> Bu arada kardeşim senin kaçışın yok be ya. Ha, PvP neyse kaçabilirsin. Şöyle alalım. Şuradan şunu alalım. TNT alalım. Şunu alalım. Şunları alalım. Şunu koyup şöyle yapalım. Arkadaşlar şunu koyup şöyle falan yapalım falan dersem kusura bakmayın. Şimdi <clears throat> kırıl. Aga dur, vurma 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 vurma. Kızgın vurma. Allah, bir dakika, yanlışlıkla Enes Batur'a girdim. Bu arada neredesin aga sen? Diyeceğim de dur, adama güzel rekt attım. Kardeşim öldün, neyi direniyorsun daha ya? Oyun biraz donuyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. O benden de kaynaklı. Shader kullanıyorum. PvP shader'ı. Şimdi yan tarafa hızlıca yol yapalım diyeceğim de. Ben oraya kadar dayanabilir miyim? White kırılmış. Ben niye oraya yol yapıyorum? Direkt Blue'ya gidelim biz. Blue. Blue. Blue tabiyle gidelim. Ya da ortaya gidelim aynen.
Olmadı o. Neyse, görmediniz siz ona. Arkadaşlar 2 saattir video çekmeye çalışıyorum. Olmuyor. Bir halam çağırıyor. Bir kardeşim bağırıyor. Bir dakika, buradan yetişir miyim? Diğerinde söyleyeceğim. Bir de mahalle çocukları bağırıyor. Öncelikle mahalle çocuklarının Allah belasını versin. 7/24 dışarıdalar. Arkadaşlar diğer partimize geçip gelelim. Ben niye böyle bir şey yaptım ya? Adam gibi oradan yolumu yapsaydım. Diğer partımızda görüşürüz. Hayır. Evet arkadaşlar, ikinci partımızla birlikteyiz. <clears throat> Şimdi bunda da aynı taktiği yapacağız. Direkt tahtayla kaplayıp gideceğiz. Yan tarafa. <clears throat> Şimdi tahta alalım. Öncelikle şöyle tahta alalım. Şunu şuraya koyup tamam. Tamam. Düştük ya. <clears throat> Şimdi <clears throat> buradan TNT alalım. TNT aldık. Sonra şuradan alalım. Videoda söyledim bilmiyorum. Merdiven taktiğini iyi yapamıyorum fazla. Ondan kusura bakmayın. İyi ki de TNT aldık. TNT aldık ama aşağı düşmeyiz inşallah. Hadi bakalım. Şimdi bir de o kadar dikkatli gideceğim var ya. Evet, direkt klik yapıyorum ve 4 GPS alıyorum. Yorgun gibi konuşabilirim arkadaşlar. Çünkü yorgunum. Videoya girdiğimden belli bir ağırlık çöktü üstüme. Çöktü. Ha, havada da vurdu. Nasıl? What the f... Arkadaşlar havada da vurdu.
Öldürdüm mü ben onu, İngilizce de bilmiyorum ki. Burada mı? Yok, tamam. Öldürdüm herhalde. Şöyle gidelim. Base'inde yoksa büyük ihtimal kırılmışızdır. Yürü git. Bu arada adam rich. Rich ne diyeceksiniz? Hile. Uzaktan vurma hilesi. Hayır hayır hayır, doğma doğma doğma. Oh, adam daha bana bakmadan vuruyor. Tam zamanında kırmışım yatağı. Ron abi gelme bana abi. Ya da gel la. Senden mi korkacağım oğlum ben? Dediğim anda yatağımı kırıp öldürür beni. Gepimizi yiyelim. Sonra Ron abimizi kesmeye gidelim. <clears throat> Kırdım ki seni, kırdım ki seni kırmaya gidiyorum ki. Kıracağım seni, kıracağım. Alo aşağı Allah Allah için. Bu arada bu adam bize ellere. İyi oynuyor gibi. Atladı. Ah. Kırdım yatağını. Oh, iyi oldu. Şimdi ben gidip keskinlik basıp seni demir kılıçla kesmeyi bilmez miyim? Bilmez miyim? Arkamda değilsindir inşallah. Amin. Değil misin? Tamam, alalım şunu. Şimdi kılıç, ateş topu, tamam. Şimdi sen bir git.
Kestik. Yes be. Sen kimi öldürüyorsun oğlum? Hayırdır Allah'ım. Demir set misin sen? Zincirmiş. Zincir set çekenlerden korkmayacaksınız. Çünkü hep sizi öldürürler. Zincir setliler hepsi kanserdir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Of. İyi öldürdük.